Cevdet Said 1931'de Suriye'nin Golan Tepesi'ndeki Birul Acem köyünde doğdu. Ailesi 1864 Çerkez sürgünü sırasında Kafkasya'dan göç ederek Suriye'ye yerleşmişti. İlk öğrenimini köyünde, orta ve lise eğitimini Kuneytra'da tamamladı. Ezher Üniversitesi'nde Arap Dili ve Edebiyatı'yla Eğitim Fakültesinden eğitim aldı. Kahire'de bulunduğu yıllarda Cezayirli düşünür Malik bin Nebi'den etkilendi. Baas rejimine muhalefet ettiği için defalarca tutuklandı ve kamu hakları elinden alındı. Ardından köyüne dönerek tarım ve arıcılıkla uğraştı. Hayatı boyunca bireysel ve toplumsal değişim üzerine 12 kitap yazdı ve birçok makale kaleme aldı. 2012'de iç savaş sırasında köyü bombalandı, kardeşi şehit edildi. Aynı yıl Türkiye'ye göç etti. Cevdet Said ilerleyen yaşına ve yaşadığı zorluklara aldırmadan Türkiye'de çalışmalarına devam etti. Akademisyen Fethi Güngör, 2012-2019 yılları arasında Cevdet Said'e 80 konferansında mütercime olarak eşlik etti. Çeşitli vakıf ve derneklerde konferanslarını sürdürdü. 30 Ocak 2022'de İstanbul'da 91 yaşında vefat etti ve Karacaahmet Mezarlığı'na defnedildi.